Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar GTA 3 telefondan başlıyoruz. Bilgisayarda, Steam'de her yerde aradım, yoktu. Bir de Google'dan indirdim. Başlıyorum. Telefondan, yakında da bilgisayara GTA 4'e başlayacağım. Şey sorununu çözdüm. Ne sorununu diyeceksiniz. Rockstar Games benim oyunlarım işte olmuyordu. O sorunu çözdüm ama hala GTA 5'te o sorun var ve Max Payne'de de var ama GTA 4'te yok. Ben GTA 4'ü mesela biraz baktım oyuna. Oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Start Game diyorum. Ne diyor? Şimdi GTA 4'ün oynamaya çalışacağım. İnşallah olmaz diye ediyorum. Bu GTA 3 serisi telefondan seri olacağını söyleyeyim yani. Yani serisi dediğim yani seri olacak bu oyun. Onu da söyleyeyim size.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. Small time.
Evet. Bize vurdular. Şimdi hapishaneye gidiyoruz. Aslında bunların remake çıktı ama ben remake alamıyorum. Bayağı bir pahalıymış.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
O yüzden alamıyorum. 523 liraya adam remake veriyor. Yuh.
As yet, no details have been released about convoy, and no group has claimed responsibility.
GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas'te remake veriyor. 523 liraya.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Yuh.
The attack took place on McCallahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself
Bu arada yine söylüyorum, bu GTA 3 seri olacak kanalda, yani yapabilirsem seri olacak.
relations and were struck police hours afterward when identification of the missing felons were further an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the border tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Ne oluyor?
Patladı, evet patladı. Oh, sesini biraz açayım. Liberty City. Bu niye arkaya otur? İlla her zaman arabayı ben mi kullanacağım kardeşim? Bu arada GTA 4'te değil, Liberty'de geçiyor. Şu şey kız. Radyo kız sonu telif falan yemeyelim. GTA 4'te Liberty'de geçiyor. Bizim oynayacağımız GTA 4'te yani Liberty'de geçecek. Haritadaki mor yere gideceğiz ama mor yer küçücük. Söyleyeyim küçücük. Niye küçük oğlum? Abi işte GTA 3. GTA 3'teki açık dünyada çok bir şey yapabilir miyim? Bu arada GTA 5'in şey yapmayacağım. <clears throat> Böyle hikayesini oynamayacağım. Sizinle tek GTA böyle açık dünya falan dolaşabiliriz de niye oynamayacağımı söyleyeyim. Oynamak istemiyorum ben GTA ne? Ama bir başka zaman sonra belki oynayabiliriz ama niye şu an oynamak istemiyorum? Yani ama işte o Rockstar Games o GTA 5'i bana bilgisayara vermiyor. Nasıl yapacağımı şu olursa nasıl yapabileceğimi anlarsam sizinle yapacağım. Araba yine bindik. Durun bir dakika. Evet. Evet yine geldim. Oyunda ilk başında 14 dolarımız varmış. Oh, adam ezdim ya. Logis Giriz.
Bizim arkadaşın ne oldu ya? Bizim arkadaş öldü mü? Evet. Bu neydi? Kart neydi? Hıledi. Evet. Hıledi. Kardeşler. Şöyle mesela al bakayım. Aldı lan. Oğlum adamın koşuşa bak. Adamın koşuşa bak lan. Adam öyle bir koştu ki. Oha oğlum duvara çarpmış gibi oluyorum ki nedense. Bakayım yani bir tele çarp, yani tel diyorum. Oo, anlamadım. Bir şeye çarpıyorum. Adı nedir? Nereye ne yapacağım? Sanırım onu yere götüreceğim, evet. Sen bir çık ya. Oğlum lan böyle bir sürüş yok. Zor sürülüyor. Niyeyse. Dur bakayım. Middle Pass. 1500 dolar. Yuh. İlk görevi yaptım. 1500 dolar verdi. Bu yine bize görev verecek ama ben bir şu açık dünyada biraz dolanayım. Bir açık dünyaya bakayım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, şimdi açık dünyaya biraz bakalım ya. Açık dünya. Çok bakamadık açık dünyaya. Hep böyle görev falan. Bu oyunda görev yapacağız. Çünkü açık dünyası GTA 3'ün biraz kötü diye. Ama yine de yeterli olabilecek kapasitede bir açık dünyası. Ne lan o? Oha. Hadi canım. Arkadaşlar zengin oldum ya. Bu araba benim en çok sevdiğim araba olsun. <laughs> Bu araba güzel. Bu ne lan? Zombi mi? Aa. Zombi yazıyor lan orada. Aa bak arkadaşlar şöyle göstereyim bak. Mobizen işaretine iyi bakın, şurada bak zombi yazıyor. Tam üstünde zombi diye öyle bir şey yazıyor. Allah Allah, yoksa ben mi aşağıladım? Görev. Bu ses ne? Evet, devam edeceğiz. Bununla mı? Şaka abi. Şunu alayım. Bu arabayla gideyim oraya. Hiç arabanın peşinden koşmuyorlar. Direkt kavgaya gidiyorlar. Direkt kavgaya gidiyorlar ha. Genellikle GTA 3'ün araba görevleri daha çok var. İyi olduğunu ben de bilmiyorum. Silah görevi çok olmaz GTA 3'te yani araba görevleri sıkıcı mı bilmem. Yine de sizinle bu seriye başlamak istedim. Pardon.
Pardon. Yine kaç şey çıkıyor? Tamam onlardan bir para falan çıkıyor. Yani 1 TL falan çıkıyor da. Niye az önce ezdiğim birisinde bayağı para var? Bunu öldüreceğim, dur dur. Sopayla göstereceğim. Polis varmış lan zaten peşimde. Bunu dur dur, ben sana vurayım. Bakalım ne oldu? Öldü öldü. Sonra polis diyor. Polis geliyor. Polis mi geldi hiç? Ya of. Arabayı çarptım ya of. Bakayım araba, bakayım mı şu arabayı? Çok güzel arabaydı aslında. Cam niye kırıldı ya? Camı niye kırıldı oğlum arabanın ya? Çok güzel arabaydı ya. Oha, araba mekaniği çok sürme çok zor. Araba sürülmüyor oyunda. Şuradan tabut çıktı lan. Ya, tabut diyorum. Tabut diyorum ya, neydi? İşte bu ön kapak. Şurası mı? Evet. Yo, evet. Şöyle bir dümdüz gireyim de. Kapan bakayım. Bin ne? 1000 dolar mı? Ne diyorsun oğlum sen? Neyse benim 2000 liram var. Bu nasıl bir boya? Ne kadar değişik. Baba. Senin arabayı ben bu görevi sanki biliyorum. Bu arabayı çarptıktan sonra tekrar buraya gelip arabayı tekrar buraya gelip buraya yine getirip boyattırmamız lazım. Şu yoldan adam gibi gideceğiz. Bir daha bu görevi yapmak. Bir şey yok. Devam ki. Devam. Devam devam, bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam o zaman. Devam ki. Burası. Ya hay ağzı.
4000 lira. Bin, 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 bin. Ben Vice City'nin şarkısını açtım. Bunu elimden nasıl çıkaracağım? Lan. Bu elimden çıkmıyor. Bu niye yani? Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet. Devam et. Burası polislerin yeri. Ben böyle koşarak gidiyorum. Ne yapalım? Neyse. Bir vuruş gördün mü gerçekten? Bunu yine yanlış. Araba o kamera zor demiyor ya. Bunu çal. Şöyle tek atmak için şöyle ben şuradan bir arabadan ineyim. Bu adamın görevlerini yapacağım herhalde. Taksicilik yapabilir miyim? Açıldı herhalde. Bilmiyorum. Ne yapacağım?
Bana bir görev vermedi. Ne yapacağım ki? <laughs> Ne yapacağımı da anlamadım öyle bir şey. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, mor. Yere götüreceğiz. Hemen götürelim. Puh. <laughs> Ya. Devam et. Buraya gel bakayım. Bu araba ne oğlum? <laughs> Böyle araba mı olur? Böyle bir araba olur mu ya? Çok kişi ölüyorum ki peşime polis bile takılmıyor. Hop oğlum. Ya ben sana, ya sen beni anlamıyorsun oğlum. Ben gidiyorum, durmaya basıyorum. Araba 5 saat sonra duruyor. Böyle saçmalık olabilir mi? Bak şimdi bak, döneceğim bak, durmaya basıyorum, adam 5 saat sonra duruyor. Üf, arabayı patlatmasak iyi ya. Bu görevi de yapayım, sonra bitireceğim videoyu. Bu görev de bitsin sonra, bu görev de bitsin sonra video da bitireceğim. Mesela pes mi? Evet, 1000 dolar. İşte o zaman bu video bu kadar. Eğer beğendiyseniz GTA 3'ü devamı gelecek. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.